İstanbul Bahçelievler'de 3 katı kaçak olan 7 katlı bina kısmen çöktü. Bina sakinleri son anda kendini dışarı attı. Yine aynı ilçede başka bir evinde çatısı çöktü. İşte bu nasıl olur dedirten o anlar.
Yıkıldı.
Herkes uyandı, herkes kendini can havluyla dışarı attı.
Ya diğer sokakta bina yıkıldı.
Kolondan bomba gibi bir ses geldi.
Herkesin uyuduğu saatte önce çıtırtı sesi geldi, kolon patladı.
İnsanlar var, insanlar. Adam girdi içeri.
Bütün kapıları tek tek vurdum. Hepimiz buraya geldik, biraz bekledik.
3 katı kaçak olan bina böyle çöktü.
Allah'ım yardım et.
Bir genç binadan son anda çıkmayı başardı. Annesi ise o anları anlatırken tekrar yaşıyor gibiydi.
Tam gitti ilaç getirmeye, tam kapıya çıktı, bina yıkıldı. Oğlum tozda kalmış.
Allah onu size bağışlamış.
Dedim oğlum gitti. Gördüm, sevindim.
Görüntülerin adresi Bahçelievler'di. Bina 1980 yılında yapıldı, 44 yaşında. 14 yıl geçtikten sonra kaçak 3 kat daha eklendi ve bina 7 kata çıktı. Binanın çökmeden birkaç dakika önceki hali böyleydi. Bu da yıkıldıktan sonraki görüntüsü.
Aşağı çöktü bina.
4.30 gibi tüm oturanlar binayı terk ediyor. 18 dakika sonra da binanın alt 3 katı çöküyor. Doğru mu?
Doğru.
Mahallede büyük panik yaşandı.
Bina yıkıldı.
Ekipler içeride inceleme ve dinleme yaptı. 6 saat sonra da binada yıkım başladı. Etrafındaki 3 binada tedbir amaçlı boşaltıldı. Zaman zaman sokakta gergin anlarda yaşandı. Ekiplerin incelemesi sürüyor. Binanın neden çöktüğüyle ilgili bir rapor hazırlanacak. Yine Bahçelievler'de 4 katlı binanın bu kez çatısında çökme meydana geldi.
Hangi bina çöktü?
O anlar kameraya böyle yansırken neyse ki kimseye bir şey olmadı.